Selamlar, ben Gamze. Yeni 5 yıldız Anemo, Rüzgar karakterimiz Wanderer yani Avare'yi yakından incelemeye başlıyoruz. Olabildiğince Türkçe tutmaya çalıştım bu videoyu. Başlayalım. Bir katalizör yani katalist karakteri olarak düz vuruşlarımız rüzgar hasarı veriyor ve ard arda 3 kombodan oluşuyor. Yüklü saldırımızda yani charge saldırımızda alan rüzgar hasarı veriyor. Element becerisi çevresine alan rüzgar hasarı verdikten sonra avare yukarıya doğru yükseliyor. Uçar pozisyondayken normal ve yüklü saldırı yapabiliyor. Normal ve yüklü saldırılarının hasarı ve vurduğu alan artıyor. Fakat bu pozisyondayken havadan aşağıya indiği saldırıları gerçekleştiremiyor. Yüklü saldırıları da stamina harcamıyor. Bu pozisyondayken yaptığı normal ve yüklü saldırılar element becerisi hasarı olarak sayılmıyorlar. Dümdüz normal ve yüklü saldırı hasarı olarak sayılıyorlar. Yani bu saldırıların güçlü olması için normal saldırılarımıza seviye atlatmamız gerek. Element becerimiz bizim normal ve yüklü saldırılarımıza ekstra hasar puanı etkiliyor gibi düşünebiliriz. Bu pozisyondayken bizim yanımızda bir bar oluyor. Havada süzülme süremizi bu barın doluluğundan anlayabiliyoruz. Koşma tuşuna basmak, zıplamak bizi ileriye ya da yukarıya doğru gönderiyor. Ama bunlar bu barın çubuğundan yiyorlar. Bu bar bitince ya da tekrar element becerimizi kullandığımızda artık bu pozisyonumuz sona eriyor. Element patlamamız düşmanın üzerine basıp alan rüzgar hasarı veren bir saldırı gerçekleştiriyor. Bu saldırı tek vuruşta 5 kez hasar veriyor bu arada. Eğer bunu element becerimizin sağladığı havada uçma özelliğimiz sırasında kullandıysak havada uçmamız sona eriyor direkt. Patlama hasarımız çok iyi bu arada ama yine de karakterin asıl hasar kaynağı uçtuğu zamanki saldırıları olduğundan ilk önceliğimiz bu yeteneği değil. Yani normal saldırıları ilk önce, element becerisi sonra, en sonunda element patlaması yeteneklerine seviye atlatıyoruz sırayla şeklinde düşünebiliriz. Devam ediyoruz. İlk yükseltme pasifimiz, element becerimizi açtığımız an su, ateş, buz ve elektrik elementleriyle temasa geçerse uçar pozisyondayken bazı bufflara sahip oluyoruz. En fazla 2 element buff'ına sahip olabiliyoruz. Element becerimizi ilk açtığımız anda temas ettiğimiz zaman sahip olabiliyoruz. İlk çevremize bir alan rüzgar hasar veriyoruz ya, o zaman avarenin arkasında bir hare oluşuyor ve bu hare üzerinde hangi buff'ların olduğunu görebiliyoruz. Burada belirtmek istiyorum. Genelde ateş ve buz buff'ını çok seviyoruz gördüğünüz gibi bize sağladığı güçlendirmeler açısından. Su buff'ı bizi çok mutlu etmiyor çünkü havadayken takımın bize sağladığı buff'lar ya da yetenekler bitebilir ve biz hala havada olursak bu bizim için pek bir şey ifade etmez. Her durum için iyi değil yani su buff'ı. Takımına göre de elektrik buff'ı belki iş yapabilir ama genel olarak avarenin takımları ateş ve buz üzerinden dönecek diyebiliriz. Bu buff'ları kendine alması açısından. Dördüncü yükseltme pasifimize geçelim. Uçar pozisyondayken yaptığımız normal ve yüklü saldırılarımız bir düşmana isabet ettiği zaman %16 şansla bir sonraki yapacağı koşma tuşuna basarak kendini hızlandırması barı azaltmıyor.
Ve rüzgar hasarı veren 4 ok fırlatıyor. Bunların hasarı da kendi hasar puanının %35'i kadar oluyor. Bu %16 şansla gerçekleşebiliyor ya, bunun gerçekleşmediği her normal ve yük saldırımızda %12 şans daha ekleniyor bu efekte sahip olabilmemiz için. Bunun hesabı da her 0.1 saniyede yapılıyor. Genel pasifimizde yay ve katalizör silahlarını yükseltirken harcanan morayı %50 azaltması. Bununla ilgili de ufak bir bilgi vermek istiyorum. Genelde yükseltme değil de seviye atlatma bize daha fazla para harcattırıyor aslında. Hani yine de daha az para harcamamız güzel ama yükseltme değil de seviye atlatırken ki parayı azaltsa çok daha güzel bir pasif olabilirmiş. Her zamanki gibi genel yorumumuzla başlayacağız. Avare alanda kalıp hasar çıkaran bir karakter, bir DPS karakteri. Şu an için ortalama bir karakter diyebiliriz. Bunun sebeplerini konuşalım. Avare'nin hasarı güzel aslında. Sadece oynanışı sırasında birkaç sıkıntımız var. Tam bu sırada metasal açıdan Abyss temelli konuştuğumu hatırlatıyorum. Açık dünyada zaten sıkıntısız takılırsınız her karakterinizle. Avare'nin canı az. Uçtuğu zaman da bazı karakterler gibi dayak yeme direnci artar gibi bir özelliğe sahip olmuyor. Bu da onu kırılgan bir karakter yapıyor. Takımımızda kalkan karakterimizin olması şart diyebiliriz. Çünkü biz havada durduğumuz sürece güzel hasar veriyoruz. Ama düşmanlarla dövüşürken onların bize yaptıkları saldırılardan kaçınmak bizim uçarkenki stamina barımızdan yiyor. Bu da bizim uçma zamanımızdan yemiş oluyor yani. Her ne kadar pasifi ile arada bu bardan yemeden saldırılardan falan kaçabilsek de bu durum bizi yine de kısıtlıyor. Belki pozisyon değiştireceğiz vesaire, bunun için koşmak istiyoruz. Bunlar hep bu bardan yiyor sonuçta. Bir de uzaktan düz vuruş yapan bir karakter olarak hedef sıkıntısı olabiliyor. Zaman zaman sizin vurmak istediğiniz düşmana değil de başka bir düşmana otomatik hedef alabiliyor. Bu da sinir bozucu olabiliyor. Şimdi bunları en az yaşayabileceğimiz senaryoları konuşarak karakterimizi hazırlamadan önce burada oynanış kombomuza girmek istiyorum. Genelde 3 normal saldırı yapabilirsiniz. İleride göreceğiz ama silahınıza göre 2 normal saldırı, 1 yüklü saldırı yapabilirsiniz. Direkt yüklü saldırılarınızla düşmanlarınıza girişebilirsiniz. Aslında oynayışınıza göre siz karar verebilirsiniz. Artı olarak 4. yükseltme pasifimizin bize sağladığı beleş dash atma özelliğimiz geldikçe kullanmayı istiyoruz. O sırada sırtımızda bir ışık beliriyor. O zaman o efekt gerçekleşti demek. Dash atalım ki 4 ekstra oku fırlatıp düşmanlara hasar versin. Element patlamamızı attıktan sonra element becerimize geçmeyi tercih ediyoruz ki havada uçuşumuz yarım kalmasın. Fakat ileride konuşacağımız takım yıldızımız ya da kullandığımız sete göre bu değişebilir. Onu da ilerledikçe ekleyeceğim, merak etmeyin. Yadigarları yani artifactleriyle başlıyoruz. Onunla beraber gelen set Desert Pavilion Chronicle yani çöl konağı günlükleri en iyi seti. Fakat burada şuna girmek istiyorum her zamanki gibi. Bu setten güzel parçalar elde edene kadar canınız çıkabilir ve her zaman en iyi seçeneğinden daha az iyi seçeneğine göre gidiyorum biliyorsunuz. Sonradan geçeceğim ikinci seçeneğinden vesaire elinizde güzel parçalar varsa genel olarak %10 hasar farkı falan olur arasında bu setle.
O sebeple diğer seçeneklerinizi de düşünebilirsiniz. Çünkü setlerin bize sağladığı bonuslar dışında artifactlerin, yadigarların bizlere sağladığı direkt statlar çok çok önemli olabiliyor. Bu seti kullanacaksanız da ilk önce yüklü saldırı yapmayı unutmayın bu arada. O şekilde çalışıyor çünkü. Onun dışında sonra gelecek olursak Shimenawa verebilirsiniz. Element patlamanızı her rotasyonda değil de iki rotasyonda bir falan atarsınız öyle bir durumda. Elinizdeki parçalar sağlamsa bu seti sevebilirsiniz. Shimenawa'da element patlamanızı element yeteneğinizden sonra kullanmak istersiniz bu arada ki setin pasifinden fayda sağlayalım. Sonraki seçeneğimizi çok tavsiye etmem çünkü bu setin düzgün çalışması için bizden ayrı dış etkenler olabiliyor. Artı olarak da çok kasmak isteyebileceğiniz bir domainde de değil. Düşük ping istiyor fakat elinizde kırık parçalar varsa Echoes of an Offering yani Adağın Yankısı setini de verebilirsiniz Avare'ye. En olmadığı 2 adet artı %18 saldırı hasarı, 2 adet rüzgar hasarı veren parçalarınızı birleştirebilirsiniz. Avare'nin asıl hasarı Swirl'den yani girdap etkileşiminden gelmediğinden 4 parça Viridescent yani yeşil gölge setini önermiyorum. Ama yanında çok güzel taşıyıcı karakterler vardır. Takımdaki tek rüzgar kullanıcısı da kendisidir. O zaman elinizdeki parçaları seviyorsanız 4 tane yeşil gölgede kullanabilirsiniz. Statlarımızda da klasik bir DPS gidiyoruz Avare'yi. Saatimize atak yüzdesi yani saldırı yüzdesi istiyoruz. Kupamız rüzgar hasar bonusu, kafamız ise eksiğimize göre crit oranı ya da crit hasarı olacak. Crit oranınızı 1'e 2 şeklinde ayarlamaya çalışın. Bu hatırlatmayı da geçeyim. Alt statlarımızda da crit oranı ve hasarı, atak yüzdesi yani saldırı yüzdesi ve enerji yüklemesi istiyoruz. Enerji yüklemesi, enerji recharge. Enerji yüklemesini de çok dert etmeyin derim. İki rotasyonda bir enerji patlamanızı kullanırsanız çok büyük kayıplarınız olmaz. Asıl olarak daha ofansif statları elde etmeye çalışın. Takımına göre enerji ihtiyacınız 120 de olabilir, 170 de. Takımınızdaki enerji sağlayıcılarına göre değişebilecek bir şey bu. Silahlarına geçiyoruz. Kendi silahı Tulaytullah. Avare rotasyonunda yüklü saldırısını da atmak isteyebiliyor ama bu silah onun normal saldırılarını güçlendiriyor. Yani o sebeple eğer ki bu silaha sahipseniz daha fazla normal saldırı kullandığınız bir şekilde oynarsınız avarenizi. O zaman en iyi şekilde fayda sağlamış olursunuz bu silahtan. Ben buraya Türkçe söylersem ekrana İngilizcesini, İngilizce söylersem ekrana Türkçesini yansıtmaya çalışacağım. Tozlu Hatıra. Takımda kalkan karakteri varsa çok sever. Zaten kalkan da isteyen bir karakter. Güzel fayda sağlar bu silahtan da. Göklerin Atlası verebilirsiniz. Lost Prayer to the Sacred Winds, Kutsal Rüzgarların Zımbırığı, onu da sever. Kagura'nın Hakikati seveceği bir silah. Götebe'nin Nota Kitabı yani Widsith yine sevdiği silahlardan.
Dodoko masalları verebilirsiniz eğer eskiden beri oyunu oynuyorsanız. Güneş incisi verebilirsiniz. Kara kaya aki verebilirsiniz ve deniz haritası verebilirsiniz. Elinizde hiç yoktur, bunların hiçbiri yoktur. Algı gözü verirsiniz. Onun dışında silahları burada bu arada 5 yıldızlar hariç Refinement 5 halleriyle sıraladım gibi düşünebilirsiniz. Ama bu sıralama şu şekilde de değişiyor arkadaşlar. Her zaman diyorum ya, en iyi seçeneğinden daha az iyi seçeneğine gidiyorum diye. Silahların size verdiği statlar karakterleri dizmenizi kolaylaştırır. Bunun yanında Avare Bennett'i çok seviyor. Yani genel olarak takımlarında Bennett bir istiyor. Onu Bennett ile oynayacaksanız atak veren silahlar değerini biraz yitirebilir. Ya da bazı silahlarda normal saldırıların yanında yüklü saldırı da yapmanız gerekebiliyor. Sizin oynama biçiminize göre bu silahlardan bazılarının sırası değişecektir. Elinizde en iyi seçeneğiniz neyse ona göre rahatlıkla o silahı kullanabileceğinizi düşünüyorum ben. Ve takım yıldızlarına geçiyorum. Artık oyun Türkçe olduğundan dolayı da uzun uzun çevirmiyorum burayı. Genel olarak yorum yapacağım. Birinci takım yıldızı uçarkenki saldırılarımıza saldırı hızı ekliyor. Pasifimizle attığımız okların da hasarını arttırıyor. Okey bir constellation bu. Hasar artışı güzeldir. Şart bir takım yıldızı mı? Değil. İkinci takım yıldızı uçarken barımızın doluluk seviyesine göre patlama hasarımıza bir hasar yüzdesi ekliyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Barımız ne kadar düşükse o kadar fazla hasar bonusu ekliyor. Ve bu güzel bir takım yıldızı. İşte bu takım yıldızına sahipsek o zaman element becerimiz açıkken element becerimizin sonunda patlama saldırımızı atmak istiyoruz. Dördüncü takım yıldızımız element becerimizi açtığımız ilk an temas ettiğimiz elementlerden buff alıyoruz ya. Bunlara bir tane de rastgele bir buff daha ekleniyor. En fazla 3 buff tutabiliyoruz o zaman da. Bu da okey bir constellation yine takım yıldızı. Güzel de bir buff denk geldiyse mis gibidir. Ama şart değil. Altıncı takım yıldızımızda uçar pozisyondayken yaptığımız normal saldırılarımız bir düşmana isabet ettiği zaman efektler oluşuyor burada gördüğünüz gibi. Güzel bir takım yıldızı kendisine hasar artışı sağlıyor. Genel olarak takım yıldızlarıyla ilgili bir yorum yapacak olursam da Avare hiçbir takım yıldızına sahip değilken de güzel bir karakter. Bunları almanız şart değil. İlle de bir takım yıldızına gitmek isterseniz yapılan hesaplamalara göre en iyisi ikinci takım yıldızı. Ama bu oyuna gerekli maddi yatırımı yapabilecek bir balinaysanız da 6. takım yıldızı da sizi mutlu eder. Takımlarına geçelim. Öncelikle genel olarak bu karakterin uyumlu olduğu karakterleri atıyorum ortaya şu an. Rosaria, Faruzan, Bennett, Xiangling, Venti, Layla, Thoma, Xingqiu, Beidou, Fischl, Bunların arasından şimdi konuşacağız, anlatacağım. Wanderer, Xingqiu, Fischl, Beidou yapabilirsiniz. Bu takımda gördüğünüz gibi bir healer yok. Beidou kalkanı, Xingqiu hasar engellemesi sizi taşıyabilir. Wanderer, Xingqiu, Xiangling, Bennett yapabilirsiniz. Xiangling'in element patlaması yerde kaldığı için rahatlıkla avare ile kullanabilirsiniz onu. Wanderer, Xingqiu, Rosaria, Layla yapabilirsiniz. Bu bir freeze takımı olur. Freeze takımlarında da güzel çalışıyor Wanderer. Wanderer'ı bufflayayım, o taşısın derseniz Faruzan, Bennett, Thoma yapabilirsiniz. Umarım Faruzan'ın 6. takım yıldızına sahiptir. Değilse bir tık üzücü ama yine iş görür, kullanımı zor olsa da onu Faruzan videosunda konuşacağız. Takım yıldızlarına sahip olduğunuz bir Jean de Wanderer'ı mutlu eder. Wanderer, Faruzan, Venti buraya herhangi bir karakter şeklinde yapabilirsiniz. Bennett koyabilirsiniz mesela. Avare Venti ile çok güzel çalışıyor. Zaten yeni Abyss'te artık toplanabilir düşmanlar olduğundan Venti'nin değeri tekrar arttı. Wanderer, Yunjin, Zhongli ve herhangi bir karakter <laughs> şeklinde koyabilirsiniz. Faruzan olur vesaire. Bu bize taş güçlendirmesini verir ama taş mıydık ya, kaya mıydık? Geo <laughs> güçlendirmesini verir. Avare'nin pasifiyle aldığı buff'ları alamayız o elementler takımımızda olmadığı için. Onu belirtiyorum. Bu şekilde takımlar yapabilirsiniz. Kendi kombinasyonunuzu oluşturabilirsiniz. Alacağınız ikili güçlendirme olur. Avare'nin kendi üzerine almasını istediğiniz buff'lar olur. Bu karakterlerle güzel kombinasyonlar çıkarabilirsiniz. Avare genel olarak böyle bir karakter. Sizi mutlu ettim, yorumlarda belirtin, merak ettim çünkü. Bekleyenleri nasıl hissediyor şu an? Kendinize iyi bakın. Herkese iyi oyunlar, bol şanslar.